Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kolaylıkla yapabileceğiniz gerçek İtalyan lazanyası tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle kıymalı iç harcı için üç yemek kaşığı kadar sıvı yağda iki adet doğranmış kuru soğanı kavuralım. Soğanlar pembeleşmeye başladıktan sonra dört yüz gram kıymayı ekleyerek kavurmaya devam edelim. Kıymaların rengi döndükten sonra iki diş sarımsak, kabuğunu soyup doğradığımız iki adet domatesi ilave edelim. Orta ateşte beş dakika kadar birlikte kavuralım. Üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. Salça tamamen karışıncaya kadar bir iki dakika daha karıştırarak kavuralım. Ardından bir buçuk su bardağı sıcak suya ekleyelim. İç harcı suyunu çekinceye kadar kısık ateşte pişmeye bırakalım. İç harcı bir taraftan pişmeye devam ederken biz de lazanyanın beşamel sosunu hazırlayabiliriz. Bunun için iki yemek kaşığı tereyağı ve yarım su bardağı unu küçük bir tencerede orta ateşte kavurmaya başlayalım. Unun kokusu çıktıktan sonra üç su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyelim. Beşamel sosun topaklanmaması için bir taraftan sürekli çırparak karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı kadar karabiberi ilave ederek karıştıralım. Kaynamaya başlayan sosu ocaktan alalım. Isıya dayanıklı bir fırın kabına önce kıymalı sosumuzdan bir parça yayalım. Üzerine beşamel sostan az miktar döktükten sonra lazanyaları yerleştirelim. Lazanya yapraklarının üzerine yine bir miktar kıymalı harç, ardından beşamel sosu gezdirelim. Tekrar bir kat daha lazanya yaprağı yerleştirerek devam edelim. Bu şekilde beş veya altı kat dizebilirsiniz. Benim şu anda kullandığım fırın kabının ölçüleri yirmi üçe yirmi üç santimetre. Yaklaşık bu büyüklükte herhangi bir fırın kabını kullanmanız mümkün. Benim şu anda hazırladığım ölçüyle dört büyük dilim lazanya elde etmiş olacağız. Bu ölçü dört kişi için gayet doyurucu ve yeterli gelecektir. Siz kendi kişi sayınıza göre malzemeleri istediğiniz şekilde artırarak daha büyük fırın kaplarında da hazırlayabilirsiniz. En üstteki lazanya yapraklarının üzerine tekrar kıyma ve beşamel sosu gezdirelim.
Ardından üzerini bol miktarda kaşar peynir rendesiyle kaplayalım. Kaşar peyniri yerine varsa parmesan peyniri veya eriyebilen herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz. Lazanyamızı önceden yüz doksan dereceye ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Fırından aldıktan sonra mutlaka on on beş dakika dinlendirmenizde fayda var. Güzelce dinlenen lazanyamız servise hazır. Biraz zahmetli gibi görünebilir ancak hepinizin kolaylıkla yapabileceği gerçekten çok lezzetli bir tarif. Umarım bu tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Tarifi deneyenlerden özellikle fotoğraflarını Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında bu tarifin altına eklemelerini rica ediyorum. Böylelikle sizden sonra gelip deneyeceklere de fikir vermiş olursunuz. Güzel yorumlarınız ve desteğiniz için çok teşekkürler.